Nasıl Oluyor YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Binance borsasında kaldıraçlı işlem nasıl açabiliriz bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Özellikle telefon üzerinden anlatacağım ve kaldıraçlı işlem nedir, nasıl açılır, nasıl uygulanır bunları anlatmış olacağız. Öncelikle arkadaşlar Binance borsasına üye değilseniz açıklama kısmındaki link üzerinden üye olabilirsiniz. Üyeyseniz ve vadeli kaldıraçlı işlem bölümünü daha önce kullanmadıysanız da aktif hale getirmeniz için öncelikle mobil uygulamayı açtığımızda hemen sağ aşağıda vadeli işlemler bölümü mevcut arkadaşlar. Bu alana basıyoruz. Daha sonra açılan alanda vadeli işlemler hesabınızı açın alanı karşımıza geliyor. Bu alana tıklıyoruz. Daha sonra yine açılan sayfada aşağıda vadeli işlemler referans kimliği bölümüne küçük harflerle nasiloluyor yazıyorsunuz. Ekranda görmüş olduğunuz gibi nasiloluyor yazıyorsunuz ve onayla dediğinizde vadeli işlemlerde harcadığınız komisyon tutarlarının yüzde onunu iade almış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu da kanalımıza özel bir referans kimliğidir. Bu sayede vadeli işlemlerde harcamış olduğunuz komisyon tutarlarının yüzde onunu cüzdanınıza geri alırsınız arkadaşlar. Üye değilseniz zaten açıklama kısmına bıraktığımız link üzerinden üye olduğunuzda bu indirimden de faydalanmış olacaksınız. Şimdi arkadaşlar kaldıraç sistemini anlatmadan önce vadeli işlemler bölümüne nasıl para aktarabiliriz bunu anlatacağım. Ekrana telefonda gelmiş oldu şu anda. Cüzdan bölümüne tıklamamız gerekiyor. Sağ aşağıdaki cüzdan bölümüne tıklayıp cüzdan alanına gideceğiz. Buradan arkadaşlar spot alanını seçeceğiz. Gelen ekranda yatırma, çekme, transfer bölümleri mevcut. Transfer alanına basacağız. Şu altta fonlama yazan bölüme tıkladığımızda arkadaşlar burada karşımıza U S D Futures bölümü geliyor. Bu alanı seçiyoruz. B T C yazan kısma da tıklayıp U S D T'yi seçiyoruz arkadaşlar. Daha sonra göndermek istediğimiz tutarı seçip transferi onayla bölümüne basıyoruz. Evet, şu anda vadeli işlemler bölümüne paramızı aktarmış durumdayız arkadaşlar. Peki kaldıraçlı işlemi nasıl açabiliyoruz? Öncelikle demin göstermiş olduğum gibi vadeli işlemleri aktif hale getirmemiz gerekiyor. Getirdikten sonra arkadaşlar vadeli işlemler alanına basıyoruz. Türkçe kullanmıyorsanız burası futures olarak gözükmekte. Türkçe'ye çevirebilirsiniz arkadaşlar. Türkçe olarak da artık vadeli işlemler aktif durumda. Burayı açtığımızda karşımıza B L Z coin'inin vadeli işlemler tahtası geliyor. B L Z U S D T yazan kısma tıkladığımızda arkadaşlar hangi kripto cinsinden vadeli işlem açmak istiyorsak o karşımıza geliyor. Buradan aratarak açabiliriz. B T C direkt karşımıza geldi zaten, üzerine tıkladığımda B T C'nin vadeli işlemler tahtasını görüntülemiş oluyorum. B T C üzerinden açalım. Özellikle yeni başladıysanız Bitcoin üzerinden long short pozisyonlar, kaldıraçlı işlemler açmanızda fayda var. Şimdi öncelikle arkadaşlar kaldıraçlı işlem nedir? Kaldıraçlı işlem şudur. Elinizdeki oynayabileceğiniz, riske atabileceğiniz tutar düşüktür ve bunu Daha fazla kazanmak için kaldıraç kullanarak paranızı katlamış oluyorsunuz. Mesela yüz dolarınız var. on x kaldıraç kullandığınızda sanki bin dolarınız varmış gibi işlem yapmış olursunuz. Long ve short pozisyonlar var. Long pozisyon bir kripto cinsinin yükseleceğini düşündüğünüz pozisyon. Short pozisyonda düşeceğini düşündüğünüz pozisyon arkadaşlar. on x kaldıraçta yüz dolarlık işlem açtınız, bin dolarmış gibi işleminiz devam ediyor. Bitcoin'in yüzde on arttığını düşündüğümüzde paramız ne oldu? bin dolardı. yüzde onu yüz dolar yapar. Yani paramızı iki yüz dolar yapmış oluyoruz. Zaten yüz dolarımız vardı. yüzde on yüz dolar daha kazandık ve iki yüz dolar kazanmış olduk arkadaşlar. Halbuki Bitcoin sadece yüzde on artmıştı. Ama tam tersi durumda yüzde on düştüğünü düşünelim. bin dolarlık işlemimiz varmış gibi işlem görüyoruz. yüzde on düştü. bin doların yüzde onu yüz dolar yapıyor. yüz dolar kaybetmiş olduk. E zaten bizim yüz dolarımız vardı. Tüm paramızı kaybettik. Likidite olduk anlamına geliyor. İşte kaldıraçlı işlemin mantığı tam olarak bu. Riskleri barındıran bir piyasa. Spot cüzdan gibi değil. Paranızın tamamını ufak bir düşüşte dahi kaybedebilirsiniz. Özellikle kaldıraç oranları ne kadar yükselirse riskiniz de o kadar yükselmiş oluyor. Bu yüzden yeni başlayan kullanıcılar beş x on x kaldıraç kullanarak işlem yapmalarını tavsiye ederiz. Şimdi arkadaşlar ekranımızda görmüş olduğunuz gibi telefon üzerinden anlatıyorum. B T C'nin vadeli işlemler tahtası mevcut. Hemen B T C U S D T yazan yerin altında izole yazar. Burayı izole olarak bırakalım arkadaşlar. Yani buraya yatırdığımız para kadar sorumlu olmuş oluyoruz. Eğer çaprazı seçerseniz oyuna sokmadığınız tutardan da sorumlu olabilirsiniz. Hemen yanında on bir x yazıyor. Onun üzerine tıkladığımda burada kaldıraç oranını belirleyeceğim alan karşıma geliyor. Görmüş olduğunuz gibi yüz yirmi beş x'e kadar, yani yüz yirmi beş katına kadar seçebiliyoruz ama çok çok riskli arkadaşlar. on x'in üzerine çıkmamanızda fayda var. on x seçtim, onayla dedim. Hemen aşağı indiğim limit emri bölümü var. Üzerine bastığımızda piyasa emrine getirirsek piyasa fiyatı üzerinden işlem görür. Ancak arkadaşlar burada kesilen komisyon tutarı da yüksek oluyor ve piyasa fiyatından emir girmek her zaman risklidir. Bu yüzden limit fiyatı seçip, limit emri seçip şuradaki tahtada arkadaşlar satmak isteyen kullanıcıların en altındaki tutara basarak da güncel fiyat üzerinden işlem yapabilirsiniz. Buraya elimdeki miktarın tamamını giriyorum arkadaşlar. yüzde yüzünü seçiyorum. Al uzun bölümüne bastım. Onayla dedim. Pozisyonlar bölümüne geldiğimde arkadaşlar şu aşağıda açık emirler gözükür. Eğer emriniz gerçekleştiyse pozisyonlar bölümüne düşer. Burada arkadaşlar Bitcoin üzerinden almış olduğum kaldıraçlı işlemi görüntüleyebiliyorum.
Gerçekleşen P N L yazan kısım benim karımı ya da zararımı gösteriyor arkadaşlar. Şu anda sıfır nokta sıfır beş ya da sıfır sekiz oldu. Zarardayım. Büyüklük yazan kısım arkadaşlar benim kaldıraçlı olarak toplam oynamış olduğum miktarı gösteriyor. Margin kısmı yatırmış olduğum tutarı gösteriyor. Giriş fiyatı zaten girmiş olduğumuz fiyatı gösteriyor. Burada önemli olan kısım şurada liq price yazan kısım. Liq price yazan kısım arkadaşlar benim lik olacağım, yani paramın tamamını kaybedeceğim tutarı gösteriyor. Eğer Bitcoin yirmi dört bin seksen bir dolara düşerse, şu an yirmi altı bin altı yüz kırk sekizlerde geziyor, ben lik olacağım anlamına geliyor. on x bir kaldıraç açtığım için riskim yüzde dört olarak gözükmekte. Düşük bir risk arkadaşlar. Bu şekilde işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Peki stop nasıl koyabiliriz? Karar zarar durdur bölümüne basıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi tetikleme fiyatına mesela yirmi beş bin girelim. yirmi beş bine düşerse Bitcoin benim stopum oluşsun ve satayım, zararımı burada kesmiş olayım diyebilirim. Görmüş olduğunuz gibi tahmini P N L bölümünde on dört dolar seksen beş kuruş zarar edeceğimi gösteriyor. Onayla dedim. Görmüş olduğunuz gibi stopumu da koymuş oldum arkadaşlar. Tekrar aynı alana gelip otuz bine bu sefer emir koyarsam arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi otuz dolar bir kar gösteriyor. Yani otuz bine geldiğinde de satmış olacağım. Hem düşüşte hem de yükselişte satış emirlerimi girmiş oluyorum bu şekilde arkadaşlar. Pozisyonu şuradan pozisyonu kapat bölümüne basıp yüzde yüzünü seçip onayla deyip kapatabiliyoruz istediğimiz anda. Short pozisyonda da sat bölümüne gelip yine aynı şekilde bu sefer düşeceğini düşündüğümüz anlarda short pozisyonda açabiliyoruz. Yine aynı şekilde kaldıraç seçiyoruz, miktarı seçiyoruz, satış bölümüne basıyoruz. Bu sefer short pozisyon girmiş oluyoruz. Düştükçe kazanıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kripto dünyasında düşerken de para kazanmak mümkün. Kısaca kaldıraç işlemler bu şekilde. Kafamıza takılan konuları yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Nasıl oluyor? Ne? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl nasıl? Nasıl oluyor? Nerede nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.